Arkadaşlar ben Arda.
Ben Batu.
Bugün sizlerle beraber Dream League'in ilk bölümünü çekeceğiz. Bunu Batu ile ikimiz e, oynamak istedik arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, ben Beşiktaş Jimnastik Kulübü yaptım ismimi.
Ben de yaptım. Ben de yaptım.
E, yani Batu da yaptı. Ben Ronaldo filan ama oyuncularımız Beşiktaş'a göre değil. Messi filan var arkadaşlar işte. E, bunları yükselttim. Ronaldo ile Messi'yi yüz yaptım. Neymar doksan dokuzda kaldı. Ya burada kamera niye sarı? İşte ben bunu bir kapatayım. Çok garip. Ben videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, video kaldığım yerden devam ediyoruz. Yerel Wi-Fi.
O galiba.
Samsung T M. Evet arkadaşlar.
Sen formanı yapmadın mı?
Yaptım ben.
İyi hadi.
Ya karışıyorum al. Üniformam bu mu olacak?
Evet.
Sen değiştir senin deplasman.
Değiştiremem ki. Ha, değiştiriyorum tamam. Diğer oyuncular bekleniyor.
Evet arkadaşlar, Batu'yla beraber yapacağız.
Kasmaz inşallah.
Acaba aynen. Ayı gibi kasacağa benziyor ama neyse. İkimiz de Beşiktaş'ız.
Abi acayip kasıyor ya. Abi kasmadan oynayamıyorum.
Hayır, lanet olsun. Mal. O sarı kart mı yedin? Niye?
Ee, boş ver.
Uf. Ya şut çekemedi salak ya. O adam harika bir şey. Ama o çok malca bir şey yaptı. Ama oynanmıyor. Gol mü geliyor? Neymar. Neymar. Dırırı. Hayatımın acı gerçeğini öğrenen çocuk.
Bak nasıl kaçırdın ya?
Nasıl kaçırırım ben onu ya? Hadi be. Ne güzel atladı ama. Ya ama ben seni hep... Ama öyle bir hata yaptım ki orada.
Bana tutsun.
Arda nereye atıyorsun?
Oralara atıyorum. Neymar numaram altı. Ben bunu on bir falan yapacağım. Facecam'i şuraya alalım. O top bende kalacak hoca. Ya bana niye veriyorsun sarı kartımı al.
Kırsaydı. Öf ya.
İlk yarı arkadaşlar bir sıfır gömdüm Neymar'la. Evet. Mal, ben onu kontrol edip de vurdum. Geride.
Hadi be.
Uuu. Oraya değil mal. Koş koş. Neymar attı, Neymar koşuyor. Mantıksız bakalım. Ya oraya attım mal. Hadi be.
Nereye atıyorsun?
Neyse bir sıfır yeniyorum değil mi?
D G'ye atlamasaydın. İkimiz de Neymar'la gol atıyormuşuz. Ama adil değil abi. Sende de Neymar var, bende de Neymar var.
Evet. Sende de Ronaldo var, bende de Ronaldo var. A D G sarı kart aldı.
Dışarıda tuttu.
Sıyırdı be. Normalde atardım var ya. Batu ben sana atmadım öyle gol.
Evet attı.
Ama buradan yaptım. Bu maç yapıyordu. Free kick de yakınlardaydı. Bunu hmm, Ronaldo ile bir gömçürdüm bunu kalesine. Ne yapıyor bu mal?
<laughs> Kim o?
Tam tamam gökkuşağını anladık da akrep çalımı ne alaka? Akrep çalımı. Akrep vuruşu ne alaka? Aferin Batu. Daya. Benim kalecim Samba işte. D K gibi.
Ben de yok.
Maç.
Kaç lira verdi?
Bak toplu oynama yüz, e, ben toplu oynamayı ben yapmışım.
Ben şimdi başka bir...
E, alan yine bende. Toplam şut altı. Hedefi bulan şut üç. Kornerler bir. Pas tamamlama yüzde elli dokuz Batu yenmiş benim farklı. Fauller bir, sarı kartlar iki, benim bir, offside'lar sıfır.
Hadi bir daha oynayalım.
Tamam.
Bu sefer ben siyah olacağım.
Oğlum hayır sen sen şeysin.
Hayır abi.
Abi hayır sen senin deplasman değil sensin. Ben deplasmandayım çünkü o yüzden. En iyi olan kazansın Batu.
Hmm.
Oyuncu yükseltmeyi unuttum lanet olsun.
Ben de yükseltmedim. Aa, bak bu çok kasmıyor.
Daha hiç kasmıyor neredeyse.
Aynen. Kolum ağrıyor. Ama ciddi.
Bir de apıştan mı geçti? Ben onu çok merak ediyorum.
Ha.
Geçmemiş. Apıştan geçti dedim lan. Ne yapıyor bu değişik? Pas. Yani Alba'yı geç, ben de Messi zaten. Orada Alba yoktu. Harika vurdu ha. Gelişine. Bu sana bugün attığım rovaşata ay voley golünü atıyor mu? Ay rovaşata ya da voley bilmiyorum.
Hmm.
Aslında o rovaşataydı Tuna. Voley dedi. Kaleciyi yükseltecektim. Fuck you. Hocam offside hocam.
Eh.
Aferin sana. Bir gol attın.
Hiç.
Gibbs. iki bir.
Geç buralara.
Samba. Za.
O kim be?
Harika geçti ama.
Harika. Muhteşem geçti hani.
He, muhteşem oldu. Hadi be, sıyırdı kaleyi. Aç, at artık o mesajımı al. Çıkış. Adamsın Samba. Bak ben bu kaleciyi çok seviyorum. D G gibi mal mal goller yemiyor.
En güçlü. En güçlü kaleci herhalde değil mi o?
Bilmiyorum, doksan iki. D G seksen dokuz. Of, Neymar baba. Neymar baba. Dırırı.
Ay! Ne güzel gole gidiyordum ya. Tam yerini buldu offside.
Yani ben yine tam yerine buldum ve ilk yarı bitti. iki bir.
Tamam.
Messi yirmi dokuzuncu dakikada, Ronaldo on sekizinci dakikada, Neymar dördüncü dakikada çıktı kaleye. Bu sefer şey işlemedi hoca. Ya mal mısın sen ya?
<laughs> Kim o, Messi değil mi?
He, Messi malı.
Ya yine yanlış vurdum. Yanlış değil, iğrenç vurdum. Ama ben de yanlış.
Yine aynısını yaparsan.
<laughs> Küfür eder artık.
Hadi be.
Bravo de ya. Geç geç. Abi ikinci yarı kasmaya başladı.
İkinci yarı biraz <laughs> paşası vurdum mal.
<laughs> Abi.
<laughs> Gittim ben de mal gibi.
Ya.
Şöyle gökkuşağı yapacaktım.
Nerelere atayım? Dega'ya baba vurdu. Herhalde o top benim kafamı delerdi. Gerçek hayatta ben o topa kafa vurmaya çalışsam.
Bu sefer o hareket yap işte. Hadi be.
<laughs> Abi. Ne olduğunu gördün mü?
Az önce ne oldu gördüm. Son anda gördüm.
Gol.
Fucking the cats. Kel. Fake.
Gol mü? Abi.
üç iki. Beko. Eray the fucking the cat fuck. Uf, harika uçtu lan. Al Ratnovic. At artık golü.
Anasını şeyini attın Neymar. Ama Neymar diyor Messi.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu ben beğenmişsinizdir.
Ya üç iki bitti ya.
Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.